İstanbul Boğazı'nın ortasında, suyun içinde dimdik yükselen bir yapı. Yalnızlığın ve gizemin simgesi. Yüzyıllardır suların ortasında hikayeleri fısıldayan bu kule, birçok efsaneyi ve sırrı içinde saklıyor. İşte bugün Kız Kulesi'nin sırlarla dolu tarihine, efsanelerine ve gizemli geçidine doğru unutulmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır mısınız? İstanbul'un incisi olarak bilinen Kız Kulesi, şehrin belki de en gizemli yapılarından biridir. Üsküdar'ın Salıcak sahiline iki yüz metre uzaklıkta yer alır ve Boğaz'ın stratejik noktalarından birine inşa edilmiştir. Kulenin tarihi milattan önce beşinci yüzyıla kadar uzanır. Yunan komutan Alkibiades'in Boğaz'ın girişini kontrol edebilmek için burada bir kule inşa ettiği söylenir. Ancak bu yapı zamanla farklı hükümdarların elinden geçmiştir. Roma ve Bizans İmparatorluğu döneminde kule, deniz ticaretinin kontrol noktası olmuş, gerektiğinde Boğaz'dan geçen gemiler burada durdurulmuştur. Bizans döneminde kule, küçük kale olarak bilinir ve savunma amaçlı kullanılır. İstanbul'un fethinden sonra Osmanlılar tarafından restore edilen bu kule, yüzyıllar boyunca deniz feneri, karantina istasyonu, savunma kulesi ve vergi noktası olarak hizmet vermiştir. on sekizinci yüzyılda ise Batı tarzında yapılan onarımlar sayesinde bugünkü şeklini almıştır. Kız Kulesi denildiğinde akla ilk gelen onun büyüleyici efsaneleridir. Bu efsaneler, kulenin yalnızlığını ve gizemini artıran detaylar sunar. İşte bu büyüleyici efsanelerin en dikkat çekici olanlarından birisi yılan efsanesidir. Bizans İmparatoru bir gün sarayına çağırdığı kahinlerden biri tarafından korkunç bir kehanetle yüzleşir.
Kızın on sekiz yaşına geldiğinde bir yılan tarafından sokularak ölecek.
İmparator bu kehaneti duyduğunda dehşete düşer ve kızını koruyabilmek için boğazın ortasına bir kule yaptırır. Bu kule, karadan uzak olduğu için yılanların ulaşamayacağını düşündüğü bir yerdir. Prenses burada büyür ve on sekiz yaşına kadar güvende kalır. Ancak kaderden kaçış yoktur. on sekizinci yaş gününde bir meyve sepeti hediye edilir. Sepetin içinden çıkan bir yılan prensesi sokar ve efsane gerçekleşir. Bu trajedi, kulenin Kız Kulesi adıyla anılmasına sebep olmuştur. Bu efsanelerden bir diğeri Hero ve Leandros efsanesi. Antik Yunan dönemine dayanan bu aşk hikayesi hem trajik hem de dokunaklıdır. Hero, Afrodit tapınağında görev yapan bir rahibedir ve kulenin yalnız sakini olarak bilinir. Leandros ise onu ilk gördüğünde aşık olur.
İkili, her gece Hero'nun kulede yaktığı fener ışığının rehberliğinde buluşurlar. Leandros, fener ışığını takip ederek suyu aşıp kuleye ulaşır. Ancak bir gece şiddetli bir fırtına çıkar ve Hero'nun feneri söner. Yolu bulamayan Leandros, boğazın azgın sularında boğulur. Hero, sevgilisinin ölüm haberini aldığında üzüntüsüne dayanamaz ve kendisini kuleden aşağıya bırakır. Bu efsane, Kız Kulesi'nin yalnızlığının ve hüzünlü atmosferinin bir parçası olmuştur. Kız Kulesi'nin altındaki tüneller ve geçitlerle ilgili efsaneler, yıllardır halk arasında konuşulur. Rivayetlere göre Kız Kulesi'nin altından Ayasofya'ya ve Topkapı Sarayı'na kadar uzanan gizli bir su altı geçidi bulunmaktadır. Bu geçidin, Bizans imparatorları tarafından düşman işgali sırasında kaçış yolu olarak kullanıldığı iddia edilir. Bu hikaye Osmanlı döneminde de farklı şekillerde anlatılmıştır. Bazı rivayetlere göre geçit, padişahın özel olarak kullanacağı bir kaçış tüneli olarak yeniden düzenlenmiştir. Hatta kimi denizciler, kulenin altından gelen uğultular duyduklarını ve deniz tabanında tuhaf çöküntüler fark ettiklerini söylemiştir. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yapılan bazı incelemelerde kulenin altındaki kayalık zeminde oyuklar keşfedilmiştir. Ancak bu yapının doğal mı yoksa insan yapımı mı olduğu hala gizemini korumaktadır. bin dokuz yüz altmış yılında ünlü moleküler biyolog ve koleksiyoncu Sir Francis Crick'e esrarengiz bir adam içinde İstanbul'daki Kız Kulesi'ne ait çizimler ve notlar bulunan bir defter satar. Çizimlerde Kız Kulesi'nin bilinen iki katının yanı sıra üçüncü bir katın daha olduğu görülür. Bu durum Crick'in dikkatini çeker ve araştırma yapmaya karar verir. Defteri tercüme ettiren Crick, Kız Kulesi'nin altında gizli bir geçit olduğunu öğrenir. Defterde, geçidin girişini açacak anahtarın detaylı bir tarifi de bulunmaktadır. Bu bilgilerle donanmış olarak Türkiye Büyükelçiliğinden mimari inceleme izni alır ve yardımcısıyla birlikte İstanbul'a gelir. Kız Kulesi'nde yaptığı incelemelerde giriş kapısının önünde büyük taşlarla kapatılmış bir geçit bulur. Günler süren çalışmalar sonucunda taşları kırarak kapıya ulaşır. Ancak yaptırdığı anahtar kapının deformasyona uğramış kilidinde işe yaramaz. Bunun üzerine kapıyı eriterek açmaya karar verir. İçeriye girdiğinde yaklaşık beş yüz metrekarelik bir alanda bazıları çökmüş çok sayıda oda keşfeder. Odalarda masa, sandalye, kitaplık gibi çürümüş eşyaların yanı sıra duvarlarda silinmiş freskler ve bilinmeyen bir sembol görür.
Değerli bir eşya bulamasa da yaklaşık iki bin yıllık olduğu tahmin edilen minik bir kılıç bulur. Bu kılıcın bir cüceye ait olabileceğini düşünür. Bu keşfin ardından geçidi eski haline getirerek oradan ayrılır ve yaşadıklarını kimseye anlatmaz. Sir Francis Crick'in bu sırrı iki bin dört yılında vefat edince banka kasasında sakladığı fotoğraf ve defterleriyle ortaya çıkar. Bilim insanları ve tarihçiler, Kız Kulesi'nin altında gerçekten bir geçit olup olmadığını araştırmaya devam ediyor. Bazı araştırmacılar, bölgede bulunan eski haritalar ve su altı ölçümleri sayesinde yapının bulunduğu kayalık alanda yapay bir geçiş tüneline işaret eden izler bulduklarını belirtmişlerdir. Ancak kesin kanıtlar ortaya konulamamıştır. Bütün bu söylentiler, efsaneler ve gerçekler birbirine karışsa da Kız Kulesi her zaman İstanbul'un sırrı çözülmemiş en güzel yapılarından biri olarak varlığını sürdürüyor. Kız Kulesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinden Cumhuriyet dönemine kadar farklı amaçlarla kullanılmıştır. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru deniz feneri olarak yeniden yapılandırılmış ve gemilere rehberlik etmiştir. Daha sonra bin dokuz yüz ellili yıllarda kısa bir süre radyo istasyonu olarak da kullanılmıştır. Ancak zamanla sadece turistik ve kültürel bir yapı olarak şehre kazandırılmıştır. Günümüzde Kız Kulesi, restoran ve müze olarak hizmet vermektedir. Ancak geceleri denizin ortasında parlayan ışığı ve mistik havasıyla hala birçok insanın aklında sorular uyandırmaya devam eder. Geçmişte burada yaşananlar, anlatılan hikayeler ve efsaneler sayesinde Kız Kulesi, İstanbul'un romantik ve hüzünlü bir simgesi haline gelmiştir. Şehirler, medeniyetler ve insanlar değişir. Ancak Kız Kulesi, asırlardır Boğaz'ın sularında bir sır bekçisi gibi duruyor. Belki bir gün bu geçidin sırrı açığa çıkacak. Belki de efsaneler gerçeğin ta kendisidir. İstanbul'un simgelerinden birisi, Kız Kulesi, daha nice hikayeyi anlatmaya devam edecek. Sen bir gün kulenin gölgesinde durup denize bakarsan, belki dalgalar sana eski bir sır fısıldar. Başka bir gizemli videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.